Gel de götünden sikeyim senin set.
Cennet bizi gözlüyor.
Aa, açmış lan direkt.
İlahi ceza içeren hareketlerim için şimdiden kusura bakma. Tüm batı tek oka bağlı.
<laughs> Adam çıldıracak.
Şeytanlarla kovalanan el atmak gerekir.
Allah. Yapma yapma, sıçra geliyor. Amına korum slow'unun var ya şimdi. Orospu çocuğu seni ya. Kendim baitleyeyim de belki ama o da freeze'lemiş ya, bait atalım.
Uykudan gelen kurtarma.
Onu öldür lan, lütfen öldür ya. Ve bot alayım da herifi slowlayınca yetişemesin bana. Zaten yetişemeyecek. Master'ın çükü. Başında ama bizim herifte. Ulan bu ne lan? İki tane jungle mı var?
Hazır gelmişken çeki düzen verin.
Low key random.
Son duanı et.
Amına ke. İyi, bayağı aldım en azından ya.
Acını anlıyorum.
Slow push yapalım da. Herif farm alamaz.
Kımıldayım deme.
Kurtuluş hızlı silah çekmeye bağlı.
Ivern yine bende herhalde.
Mekanik ya da organik.
Totem atalım. Yine.
Cennet.
Amına koyayım ya. Bacını sikeyim senin. Ivern. Yapma. Abi Allah belanı versin ya. Top Ashe oynayacağım zaman iki tane jungle mı gelir ya? Amına koyayım ya.
Of, hadi.
Ivern.
Burayı terk et. Bozkır yolda hala hayatta.
Adam götü titriyor var ya. Bu gidiyor ya.
Er ya da geç kazanır.
Bizim jungle niye bana oynamıyor ya? Alt tarafı top Ashe oynuyordu ya. Ivern oçu burada değilse orospu çocuğuyum.
Burası güzel bir yer.
Bir bota gidiyor. Şu anda alabilirim.
Şan olsun.
Abi yok ya. Biri gidiyor biri geliyor. Amına koyayım ya. Ya vallahi sikeceğim şimdi ya. Vallahi kıracağım ekranı ya.
Bu insanlar ne kadar da acımasız böyle.
İki jungle geliyor amına koyayım ya. Şaka gibi ya. Bir tane de değil ya. Biri gidiyor biri geliyor amına koyayım ya.
Sadakat dönemi.
3v1 oynuyorum. Siktimin oyununu ya.
Seyirin.
Allah, dünyanın en kötü sıçrasını attım amına koyayım.
Şimdi nihayetini
Neyse kestim ya, yeter.
Ne haklı bir öfke. İlahi ışık. Zorla güzellik. Ceza verildi. Yüreğinize sağlık. Ne kutlu bir gün. Beyler, minik iblis pençelerinizi benden uzak tutun.
Buna vurabilirdim ya, neyse. İşte artık. Bot alayım da salak jungle gelince kaçabileyim ya. Geri zekalılar. Deli ettiler beni ya. Morgana'ya söyleyeyim de gelsin.
Kurtuluş. Ne komik bir laf. Kurtuluşa ermiş. Son duanızı edin.
4-1 bot lane'imiz iyi en azından da Kai'Sa'yı eziyorlar. Bu çalıda mı duruyor orospu çocuğu?
Hidrolik gelir.
Yo, orada. Jarvan nerede? <laughs> Abi iki tane jungle arıyorum ya siktimin oyununda. Jungle şey, Jarvan kafama atlayacak gibi seziyorum.
Göze hitap etmediğimi söyleyemezler. İnsanlar için ayrı, şeytanlar için ayrı bir zindan. İyi olmaz.
Top Ashe'e fokus attıklarını düşün bir de Zed ya. Sen W'nla kaçıyorsun ya.
Cennetin gözleri. Cennetlik. Ne haklı bir öfke.
Yine bende mi ya?
Her yürekte iyilik var.
Vallahi kusacağım ama ya.
Bunlar bir meyve.
Yapma ya. Yapma ya artık ya. Of.
Beni
Diyeceğim şimdi ya.
Yani hepiniz cezanızı çekeceksiniz.
<laughs> Cehennemlik oyun ya. Maça bak amına koyayım.
Canavarlar eninde sonunda daha yüce bir varlığa hesap verir. İlahi ışık.
Ne olur öl. Amına koyayım ya. Allah belanızı versin ya. Allah belanızı versin. Siktirin gidin şu siktimin oyunundan ya. Lane'e gidemiyorum amına kodumun oyununda ya. Dede bak o da acı çekiyor ya.
Of, hadi ya.
Morgana da sıfır işlev ya.
Buradan yıkıp gideceksin.
O nasıl hasar orospu çocuğu. Iy.
Zor. Cennet bizi gözlüyor. Ceza verildi. İlahi ceza.
Oha oğlum, beni nasıl kesiyorsun lan sen? Orospu çocuğuna bak, vurduğu hasara bak.
Cehennem yolu taş. Kötüler sığmıyor. Erdem, gidelim.
<laughs> Bak bak bak, dursam yine Ivern'ı ölüyormuşum ya. Ben niye tapta ya? Ben mid'e geçtim. 0-4 Vayne 50 farm tapa geçti Zed'e ölmeye. Hwei de beni sikiyor.
Tüm batı tek ufuk.
Burada hasara bak ya. Kim bu çarı da yani. Yaptıysa beynini sikeyim onu ya.
Şeytan olmaları
Morgana bir yardım et. Kurdunu sikeceğim şimdi. Gel lan şuraya. Bunun da geberin amına koyayım, geberin. Burnumdan kan geldi ya. Sung Jin Woo bizi taşıyor ya. Daisy'yi çıkaracak. Tık attık Daisy amına. Aa! Hayır! Allah kahretsin. Uçun bariyeri varmış ya. La O E, la O E. <laughs> Braum da yetişemiyor. La U E. Gangbang Asia.
Bu insanlar
Tut lan. Ah! Amına koyayım, Zed keser onu tutsa. Biraz şurada farm kasayım da fıtı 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 diye. Yoksa güçlenemeyeceğiz ya.
cennetin ilahi ışık, zorla güzellik.
Fıtı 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 fıtı.
Bakalım silahına çabuk musun?
Master'ın çükü. Geber O E. A O E.
Ne haklı bir öfke. Ceza verildi. Kurtuluş hızlı silah çekmeye bağlı. Son duamızı edin.
Siz orada takılın kanks. Ben buradan bütün kuleleri alacağım. Of. Bizimkiler tost oldu ya.
Zed bana geliyor. Hwei bana geliyor. Yarrağı yiyorum. Şuraya bir ulti.
Geri çekil. Erdem yanıma gel.
Oğlum oyun bitecek lan.
Bağışlanmak için güzel bir gün. Cennetlik. Zor. Bozkır ruhu hala ayakta.
Aha.
Gerçek melekler rüzgarla dört bir yana dağılır.
Atakan çıkıyor lan.
Çabası
Ben niye fight'tan uzağım amına koyayım ya?
İyiler er ya da geç gider. Burada bile.
Bunlar oynuyor, bizi izliyor gibi olduk.
Hatalını kabullen.
Lan. Oğlum senin var ya çalını sikeyim ya. Abi Zed nereye kaçıyorsun ki ya? Gel adam gibi öl benim yanımda. Adamları öldürelim ya. Korkak orospu çocuğu seni. Zaten götümü yırtmışım orada. La O E. Şöyle bir ping atalım da serverdayız zannetsinler. La O E.
Sadakat dönebilir. İyi nişan almak sorun.
Zed gitsin ya, ben Atakan'a gideceğim amına koyayım. Kai'Sa'ların yanında oynayacağım ya, biraz fight yapalım.
Ve içten bir dua her sorunu çözer.
Niye Atakan'a gitmiyor lan bizimkiler? Lan ne oluyor lan? Oğlum bu ne lan amına koyayım ya? Oğlum infosunu versenize onun. Ay kafayı yiyeceğim ya.
İblisler iyileri bana
Ya orospu çocuğuna bak, bir de base atmamış inhibitor alıyor ya.
ben
Ya senin anneni sikeyim ben ya. Gel lan buraya ihtiyar.
Ceza verildi. İlahi ışık. Şeytanın cazibesini anlıyorum ama ben iyiliğim.
Aha. Ya oğlum ben ne kadar kötüyüm amına koyayım ya. Dilleri de salmayın oldu mu? La o eğler.
Yüreğinize sağlık. Kurtuluş. Ne komik bir laf. Git bakalım.
<laughs> Şey çekiyor bir de mekik çekiyor orospu. E kanka.
Sonra sevgi.
Ya uğraştırma bizi be. Ya Allah belanı vermiyor ya.
İlkel inançlar.
Sokayım flash'ına ya.
Can olsun.
Bizim herif oyunun ırzına geçti amına koyayım.
Siper almayacak mı? Zor güzel.
Cennetlik. Ceza verildi.
Oğlum konuş. Konuşun lan, sesiniz çıkmıyor. Ivern support jungle var. Ne diyor oğlum bu ya?
Gölge kırıldı bulunmuş. İçinden bir
Ne anlatıyorum be abi?
ne haklı bir öfke.
Kaç kanka kaç. Ben de kulelerini sikeyim de delirsin oçlar.
Polis modern bir mucize.
<laughs> Tipe bak. Minyon gibi orospu çocuğu ya. <laughs> Amına kodumun ağacı seni ya.
Güç beni.
Slenderman ağaç. Morgana ile bizim işlevsizlik peki. Herif 8-3 ama nereden aldı bilmiyorum. Baksana şu oğlum, o ne amına koyayım. 15'e 5. <laughs>
Yalnız hepiniz cezanızı çektiniz.
Ya oğlum istemeden doğucu herif ya. Çalayım lan. Amına koyayım ya. Ekranımdan çıktı çalmayayım diye ya. Baron baron ha baron.
Yüreğinizde karanlık. Göze hitap etmediğimi söyleyemem.
Wow. Neyse gel eritiriz.
Can olsun. İnsanlar için ayrı, şeytanlar için ayrı bir zindan.
Allah, Jarvan tek atacak birimize. Atamadı.
Her yürekte iyilik var.
Gel buraya ağaç adam. Groot. Nereye sıçrattı oğlum o? Öldüm amına koyayım, bu ne ya? 3-8 herife bak, tek atıyor herkese.
Ivern de kefaret basıyoruz. Dünyanın en boş maçı olabilir ya. Abi hiçbir kill'i alamıyorum. Öleceğim la. Allah geberdik ya. Uf, o ne lan? Nereye gidiyorsun? Oy, aa, oğlum bütün kulede hitleri yedi herif ya. Bas FF. <laughs> Orospu çocukların tiplere bak ya. Bir de Mejai almış ya. La O E. Aynen öyle. Herife yetişemiyoruz ki amına koyayım. Abi yani bütün killleri alıyor ki orospu çocuğu. Oyun oynatmadı ya. <laughs> Yine hala tapta ya. Değil mi ya? Lan kuleyi yine sikeyim bana vuruyor. Oğlum sen niye kuleye vuruyorsun Kayısa? Senin anneni sikeyim ya.